Ya fark etmez, sen bugün gönder de yarın şey göndereceksin. Ha. Sen de jandarma çağırmış.
Bizde ne var? Teşekkür ederim. Bana gene işaret Hadi. Hadi. Allah razı olsun. Evet.
Bey, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, öğrendiğimiz kadarıyla dün akşam sizin dükkana e, hırsızlar girmiş.
Evet.
E, nasıl girmişler? Neler götürmüşler? Sizin ne kadar zarar vermişler size?
Bunlar dün gece saat on iki buçuk ile dört otuz arasında sabaha karşı üç dört saatlik bir zamanda dükkanı soymuşlar. Arka taraftaki pencereden girmişler. Tabii bu gelenlerin hepsi profesyonel arkadaşlarmış herhalde. Daha sonra e, içeride bütün malzemeleri toplayıp kapıya doğru getirmişler. Sonrasında ön tarafa geçip kamera kablolarını falan kesmişler. Kapı kilidini kırıp o şekilde araçlarını yanaştırıp malzeme yüklemişler. Hatta araçlarına sığmadığı için birkaç parçayı da kapı önünde bırakmışlar. E, sabah oldu, daha sonra işte jandarma haber verdik. Erkenden geldiler sağ olsunlar. Öğleye kadar gerekli incelemeleri falan yaptılar. Eksik yedik işte tespitleri yaptılar. İlgileniyorlar şimdi. İnşallah tez zamanda bulunur. Yani bizim de mağduriyetimiz ortadan kalkar.
Zararınız ne kadar tahminen hesapladınız mı? Baktınız mı?
Zararımız tahminen e, hesapladık yüz on bin lira civarı bir şey. E, İnşallah tez zamanda malzememiz bulunur. Tekrardan faaliyetimize başlarız yani.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çito işe ya?
Onu götürün.
Götürün. Kaç kesine bir bayağı?
Kelek Muhammed Hafız.
Saat şuratına başlar.
Saat sekiz.
Hı.
Ya götürmüş artık ne kadar hesabı
Tabii tabii yapılmaz. İşte o da böyle adam diyor ki dost olarak. Bir kere olmuş bari az olsun. Motorları götürmemiş değil mi?
Bunlar ağırmış yani şey
Yani hiç, hiç girmiyor.
Motorlar bu sığdıramamış herhalde. Hatta bunların çoğunu götürmüş. İşte bu iki üç tanesi kalmış.
Bu kalmış o zaman.
He.
Bunları bile kaç tane götürmüşler?
Altı, altı tane, yedi tane mi?
Eğer bunlar ağır Hasan Bey olmuş.
Yok ya, altı yedi tane götürmüş. Herhalde ancak bu kadar götürmüş.
Arabaya
Yani bu makinenin tekeri üç tane götürse onun bile fazla.
Vallahi araba mallar görüntülerine baktık da yani komple değil giremiyor. Yani bu eline.